Arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Benim adı itibaren Romsu ve Başarılı Oyuncu kadar sürüyorum. izleyicilerimiz tarafından duyurulan Romut olmayı başarmış sevgiden dizimizin başarılı sevgili oyuncularından çok güzel bir film. Hadi derin sizlerimizi alarak topladık. Umarız topladığımız kalbin hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizler de bizim geleceği sevgili oyuncularımız için yepyeni videolardan anında bir için haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İçer zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerim.